Evet arkadaşlar, konumuz tam sayıların kuvveti. Evet, herhangi bir tam sayı beş üzeri üç. Arkadaşlar burada bakın beşe taban, üçe de üst diyoruz. Arkadaşlar üst tabanın kaç defa çarpılacağını gösteriyor. Taban beş ise üst de üç ise o zaman beş sayısını üç defa çarpacağız. beş çarpı beş çarpı beş. Değerli arkadaşlar dört üzeri iki. dört çarpı dört. Eksi iki üzeri arkadaşlar dört. O da eksi ikinin, bakın bu çok önemli. Eksi ikinin parantezli olarak dört defa çarpılacağını ifade eder. Eksi ikiyi parantezli olarak dört defa çarpıyoruz. O zaman parantezsiz olsa acaba daha mı değişik olacak? Evet. Yani parantezi arkadaşlar şu şekilde yapsak bakın. Bu ne demek arkadaşlar? Bu şu demek aslında. Bakın ikinin üzerinde dört. Burada eksi ikinin üzerindeydi. O zaman arkadaşlar eksi kalıyor. E, ne yapacağız? ikiyi dört defa çarpıyoruz arkadaşlar. Bakın eksi duruyor. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Evet. Yani burada eksi durduğu için ikileri çarptığımız için iki kere iki dört. iki kere iki yine dört. dört kere dört de on altı. Bakın sonuç ne oldu? Eksi on altı. E diğerinde ne olacak? Diğerinde eksi iki ile eksi ikiyi çarparsak artı dört. Yine şunu da şöyle gösterirsek şu ikisinin çarpımı da dört. E burası, burası artı on altıdır arkadaşlar. Aradaki fark bu. Parantezin içinde mi dışında mı? Buna çok dikkat edeceğiz değerli arkadaşlar. Evet. Eksi iki üzeri üç. Arkadaşlar eksi ikiyi üç defa çarpacağımızı gösteriyor bu. Eksi ikiyi üç defa çarparsak eksi sekiz yapar. Evet. Bir anahtar bilgimiz var arkadaşlar. Evet. Anahtar bilgimiz şu değerli arkadaşlar. Onu yazalım. Negatif tam sayıların negatif tam sayıların kuvvetleri alınırken, yani üstleri kuvvetli deniyor arkadaşlar. Kuvvetleri alınırken Kuvvetleri alınırken kuvvet parantezin içinde ise, kuvvet parantezin içinde ise, kuvvet parantezin içinde ise işaret değişmez arkadaşlar. Bakın çok önemli. İşaret değişmez. Evet. Yani eksi iki üzeri üç arkadaşlar. Sonuç ne? Eksi sekiz bakın. Ya da zaten bu tek kuvvet olduğu için değişmez ama eksi iki üzeri dört diyelim. Burada da arkadaşlar sonuç eksi on altı bakın. Yani burada arkadaşlar negatif tam sayıların kuvvetleri alınırken kuvvet parantezin içinde ise işaret değişmez diyor. Parantezin içinde ne olursa olsun arkadaşlar işareti değiştirmez. Evet. Kuvvet parantezin dışındaysa, evet. Bizim için önemli olan bu. Kuvvet parantezin dışındaysa, parantezin dışındaysa, evet. Ve çift sayı ise kuvvet, kuvvet parantezin dışındaysa ve kuvvet çiftse, kuvvet çift ise arkadaşlar işaret değişir bakın. Tabi sayımız negatifse eksi iki üzeri arkadaşlar dört bakın. Ne diyeceğiz burada? Eksi iki üzeri dört ne demekti? Demin görmüştük. Eksi ikiyi dört defa çarpacağız arkadaşlar. Çarptığımız zaman ne yapıyordu bu da arkadaşlar? Artı on altı yapıyordu. Evet. Ne yaptı? Arkadaşlar çift kuvvet negatif bir sayının arkadaşlar parantez dışındaysa işareti değiştirdi. Evet. Buna hemen örnek olarak şunu söyleyebiliriz. En kolayı. Eksi birin arkadaşlar dördüncü, eksi birin dördüncü kuvvetleri. Bakın ikisi de aynı ama tek bir fark var. Parantezin dışında ve içinde. Evet. Eksi bir. Arkadaşlar burada eksi biri dört defa çarpacağız. Bu ne yapar arkadaşlar? Artı bir yapar. Bakın parantezin dışında. Diğerinde ne yapacağız? biri dört defa çarpıyoruz değerli arkadaşlar. Artık parantezi kullanmıyoruz bakın. Parantezli bir eksi birden bahsetmiyor bize. birin dördüncü kuvveti diyor. Evet, eksi aynen duruyor. biri dört defa çarparsam ne yapar arkadaşlar? Eksi bir yapar. Evet.
En çok hata yapabileceğimiz yer burası arkadaşlar. O yüzden burayı eksi onun karesi arkadaşlar, eksi onun karesi, yine değişik bir şekilde söylersek bu da nedir arkadaşlar? Eksi on ile eksi onun çarpımı, bakın bu artı yüzdür. Fakat burada arkadaşlar sadece onu iki defa çarpacağım. on çarpı ondan eksi yüzdür. Arkadaşlar tam sayıların sıfırıncı ve birinci kuvveti. Evet. Sayıların sıfırıncı ve birinci kuvveti. Sayıların sıfırıncı ve birinci kuvveti. Arkadaşlar herhangi bir sayının parantez dışındaki sıfırıncı kuvvetleri direkt bire eşittir. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Özellikle negatif sayılarda eksi ikinin sıfırıncı kuvveti birdir. Zaten pozitiflerin arkadaşlar beş üzeri sıfır nedir? birdir. Arkadaşlar şu şekilde büyük bir sayı olsun. yüz binin, yüz binin bakın sıfırıncı kuvveti neye eşittir arkadaşlar? bire eşittir. Birinci kuvveti pozitif sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. yüz yirmi beş üzeri bir eşittir yüz yirmi beş. Arkadaşlar negatif sayılarda da yine değişen bir şey olmaz. Eksi üçün arkadaşlar birinci kuvveti eksi üç. Eksi sekizin arkadaşlar parantez dışında olsa da yine bir şey ifade etmez. Eksi sekizdir arkadaşlar. Evet, sıfırıncı kuvvette dikkat etmemiz gereken parantez var mı yok mu ona dikkat edeceğiz. Çünkü eğer şöyle verilirse, yani yukarıda eksi ikinin sıfırıncı kuvveti ne dedik arkadaşlar? Parantezin dışında olduğu için bir dedik. Ama şöyle verirse tabii ki bu çok farklı arkadaşlar. Bakın parantez olsun ama bu sefer parantezin içinde olsun sıfır. Bu ne demektir arkadaşlar? Eksi duracak. iki üzeri sıfırı arkadaşlar baz alacağız. ikinin sıfırıncı kuvveti neydi? birdi. E, önünde de eksi var. Sonuç eksi bir bakın. Burada deminki bilgilerimizi kullanmış olduk arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şimdi geldik negatif kuvvete. Konumuz negatif kuvvet.
Burada da bir anahtar bilgimiz var değerli arkadaşlar. Bu da bizim için önemli. Anahtar bilgi. Arkadaşlar anahtar bilgimiz şu. Negatif üs sonucun işaretini etkilemez. Negatif üs, negatif üs sonucun işaretini sonucun işaretini etkilemez. Sadece pay ve payda yer değişir. Sadece pay ve payda yer değişir. Evet. Yani iki üzeri eksi bir. Bakın değerli arkadaşlar bunu nasıl yapacağız? iki üzeri eksi birde arkadaşlar iki üzeri eksi birin gizli paydası nedir? Hepsinin, bütün sayıların gizli paydası birdir bakın. Negatif üs olduğunda arkadaşlar sadece pay ve payda yer değişir diyor. Evet. Yani pay yukarı, payda yukarı bir olarak, payda iki üzeri bir olarak aşağıya geldi. Evet. bir bölü iki üzeri bir de nedir? iki. Evet. Negatif üs neymiş demek ki? Pay ve paydanın yerlerini değiştiriyor. O zaman ne demek bu? dört üzeri eksi bir olsun arkadaşlar. Bunun gizli paydası nedir? dört üzeri eksi bir bölü bir. Bu da arkadaşlar pay yukarı, payda yukarı bir. Evet, payda aşağı alırsak dört üzeri bir. O da nedir? bir bölü dörttür değerli arkadaşlar. Evet, birkaç tane daha değişik örnekler verirsek değerli arkadaşlar. üç üzeri eksi iki. Evet, üç üzeri eksi ikinin de arkadaşlar gizli paydası birdir. Hemen yerleri değiştirirsek değerli arkadaşlar bir bölü bir bölü üç üzeri iki. O da bir bölü üçün karesi nedir? dokuzdur. beş üzeri eksi üç olsun arkadaşlar. bir bölü ne yapacağız arkadaşlar? Bakın artık pratikleşiyoruz yavaş yavaş. Çünkü burada işlem adımları uzundu. bir bölü paya bir gelecek demek ki. Gizli paydası bir olduğu için. bir bölü beş üssü üç. O da neye eşittir arkadaşlar? bir bölü yüz yirmi beşe eşittir değerli arkadaşlar. Evet.
Tabanda negatif olursa ne yapacağız? Onu şöyle kırmızı kalemle belirtirsek, yani beş üzeri eksi üç değil de eksi beş üzeri eksi üç olsaydı ne yapacaktık? Değerli arkadaşlar, buradaki negatife hiç takılmıyoruz. Sayının arkadaşlar dediğimiz gibi işareti hiçbir zaman değişmiyor. O zaman ne yapacağız? Değerli arkadaşlar, eksi aynen kalıyor. Paya bir, paydaya sayının pozitif kuvvetlisi ya da işaretinin değişmiş hali de diyebilirsiniz. O da eksi bir bölü beş üzeri üç nedir arkadaşlar? yüz yirmi beştir. Evet. Eksi bir bölü yüz yirmi beş. Arkadaşlar eğer şu şekilde olursa bakın şaşırtmaca, yani eksi yedi parantez içinde eksi ikinci kuvvet. Bunu parantezin içine aldık. Evet arkadaşlar. Orada ne yapacağız? Değerli arkadaşlar, yine dediğimiz gibi burada işaret değişmez. Eksi yine yazacağız. Paya bir, paydaya pozitif kuvvetlisi yedinin karesi. Eksi. Eksi duruyor arkadaşlar. Eksi herhangi bir etki etmiyor biliyorsunuz. Eğer parantezin içinde çift kuvvet varsa arkadaşlar sayının işareti kesinlikle değişmez. Bakın sadece parantezin dışında çift kuvvet varsa negatif sayıların işareti değişirdi. Evet, parantezin dışında çift kuvvet varsa negatif sayının işareti değişirdi. Burada etki etmiyor. Eksi bir bölü yedi üzeri iki. Yani bir bölü kırk dokuz. Eksi bir bölü kırk dokuz olacak cevabımız arkadaşlar. Evet. Eğer şöyle olursa eksi sekiz üzeri eksi iki. Bakın arkadaşlar. Bir önceki bilgilerimizle biz bunu birleştirirsek bir defa parantezin dışında çift kuvvet varsa ne oluyordu arkadaşlar? Kesinlikle işaret değişiyordu. Yani bu sayı aslında nedir arkadaşlar? sekiz üzeri, bakın eksi sekiz sekize dönüştü. sekiz üzeri eksi ikidir bu. Bunu nasıl yazacağız arkadaşlar? Yine paya bir, paydaya pozitif kuvvetlisi. Evet, o da bir bölü altmış dört olacak arkadaşlar. Evet, başka bir örnek yine eksi üç üzeri eksi dört olsa ne olur? Evet arkadaşlar, çift kuvvet tabii ki bunu pozitife dönüştürecek. üç üzeri eksi dört. Paya bir, paydaya pozitif kuvvetlisi. Bakın bir bölü üç üzeri dört. O da bir bölü seksen bir.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. Bu arada aklınıza şu takılmış olabilir. Eksi iki, eksi altı, bunlar da arkadaşlar nedir? Çift sayılardır. Çift sayıları şöyle yazalım mı? Çift sayılar hemen bahsetmiş olalım kısaca. Çift sayılar sonsuzdan, eksi sonsuzdan arkadaşlar gelsin. Eksi altı, eksi dört, eksi iki, sıfır, iki, dört, altı diye devam eder arkadaşlar. Yani herhangi bir sayının üzerinde eksi dört olması arkadaşlar yine o çift sayıdır. Evet, bir tane daha örnek verip öyle geçelim bari. Evet. Eksi bir üzeri arkadaşlar eksi altı mesela. Nedir bu arkadaşlar? Çift sayı olduğu için bu bir üzeri eksi altı demektir. Bakın paya bir, paydaya pozitif kuvvetlisi bir bölü birin altıncı kuvveti yine bir. Sonuç birdir. Evet. Şimdi geldik büyük sayıları üslü biçimde yazmaya değerli arkadaşlar.